Tecrübe ve güven estetikle buluştu.
Babadan oğula 1955'ten beri tecrübe ve güvenin adresi Latif Altıner Doğrama Sistemlerinin plastik pencere, kapı, panjur, alüminyum doğrama sistemleri, çelik kapı, panel kapı ve hazır mutfak imalatında kaliteli ürünleriyle mekanlarınızı yeniliyor.
Köklü kuruluş, köklü isim Latif Altıner Doğrama Sistemleri, Koray Lisesi karşı aralığı Birgi Sokak'ta.
Fabrika Yeni Sanayi Sitesi 3. Kapı Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi karşısında.
Sabah saatlerinden itibaren oy kullanma işlemleri hızla devam ederken Edremit'te ilginç görüntüler yaşandı. Düğün günleri seçim gününe denk gelen Cansu Çetinkaya ve Emre Acar çifti oy kullanmak için sandık başına gitti. Baba ocağından davul ve zurnalar eşliğinde çıkan Çetinkaya evinin önünde Emre Acar'la oynadı ve daha sonra oyunu kullanmak için Mehmet Refi Terzioğlu İlkokulu'na gitti. Düğün konvoyu eşliğinde okula giden genç çift okulda sevgi gösterileriyle karşılandı. Oy pusulasına bakarak sandığını bulan Cansu Çetinkaya alkışlarla sandığına gitti. Sandık görevlilerini de şaşırtan gelin Cansu Çetinkaya oy pusulasını ve mührü alıp oyunu kullandı.
Tamam Cansu Hanım. Tamam, Besin'kini de alalım.
Vatandaşlık görevini yerine getirdiğini söyleyen Acar çifti mutlu olduklarını ifade etti.
Şimdi görevimi, vatandaşlık görevimi yerine getirdim. Bursa'ya gelin gidiyorum.
Evet.
Yani.
Siz bir şey söyleyecek misiniz?
Gitmeden önce oyumuzu kullandık.
Vatanımız, milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum.
Damat Emre Acar'ın da mobilya teknikeri olduğu öğrenilirken gelin ve damadı gören seçmenler okul bahçesinde hatıra fotoğrafı çektirdi.